Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Light the shit up.
Easy go.
Yani gelir abi. Abi
Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar?
direkt içeri atladım. Kar 98'e yapıştım. Bir tane de UMP buldum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs>
Kanka şu tarafa atlayan oldu.
Marked a location.
Dürbün bakabildin mi? Bulabildin mi?
Vallahi bakmadım.
Ciddi mi diyor?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gördün mü? Ay mübarek.
Öldü kanka da o orada kayanın orada. Mu?
Duydum. O yüzden hemen şuraya şeyi hedef aldım.
Gördüm. Canı bir onun.
Bas abi bas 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 bas. Bekleme yapma.
Arkadaşı da yedi.
Hani abi?
İçeri girdi. Gel benimle.
Tamam abi mükemmeliz. Dikkat et. Hafif kasma var gene. Dikkat et abi. Mükemmel. 4x, M4 falan filan cart hepsi. İyi bir saniye bakayım. 4x'i evet müthişsin abi. Koşan abi. Sen misin çevremde koşan? Tamam sensin.
Evet. Gitmemiz lazım gel.
Hadi abi. Aman abi sağ solu çok iyi kes.
Bir dakika.
Oo. 4x'i buldun. Nereden buldun lan onu orada?
Aa, gözüme takıldı lan sağ sol yapa yapa gidiyor. Aa.
Hayırdır ya?
Bu ne lan?
Abi köprü varken niye bunlar arkayı şey kullandılar? Abi çok açık burası. Kasma var.
Bootcamp'e giriyoruz ha.
Yoktur bu ya. Aa şurada şurada şurada.
Burada.
Enemies ahead!
Ağacın orada, ağacın oradaydı. Ağacın oradan sol tarafa doğru kaydı gitti baba. Ben bir hemen ağrı kesici vurayım.
Gördüm ayaklarını.
Çok bellerim ağrıyor. Gördün mü?
7 body shot.
Yedi mi body shot? Basalım abi. Ha?
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
Abi o neyle vuruyor? Neyle vuruyor o öyle? Kenara çekil. Çok kötü vuruyor. Kenara çekil.
Bak kanka. Nerede o?
Abi o neyle vuruyordu öyle?
O yattı bir yere ha. Kayanın olduğu yerde bir yerde o. Aa gördüm. Kayada.
Kafaya yedi bir tane.
Çıkıyorum.
Çıkıyor mu?
Evet.
Dur. Sakin ol, şarjör değişim, ben de çıkacağım. Yavrum benim be.
Temiz kanka.
Ben let's go diyor ya. Devam et abi. <laughs> Alan bana bak, mermi bırak bana, mermilerim kalmadı. <laughs> Of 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 of, arkadan vuruyor, arkadan vuruyor, arkadan vuruyor.
Ne zaman arkanı dönsen sonumuz otosanayide bitiyor. Allah belanı vermesin senin. Şu sinirine hakim ol.
Nereden vurdu?
Oo. Abi. Abi şurada 2 dakika kit basmam lazım. Yerini göremedim. Sadece eğilip hemen oradan kendimi...
Yolda.
Yolda mı?
Yolda ama daha göstermez o.
Bir saniyecik abim be. Bir saniyecik abim be. Ne yaparsın sen be hayvan be? Böyle vurma mı olur be? Hop. Geriye çıktım abi. Hemen o arkadaş şuradan doğru keseceğim.
Öbürü nereden sıkıyordu?
Dağlara taşlara bakıyorum şu anda kanka. Oradan yok.
Alan geliyor ya, gitmiş olabilir. Yer değiştirmiş olabilir. Aa gördüm. Arabayla geçti şuradan.
Yön ver.
Düşman görüldü.
Arabayla mı gitti?
Aşağı indi. Aha, motorla aşağı indi. Bak bu buggy burada durmuş.
Buggy burada durmuş. Al abi. Abi alandan çıkıyoruz. Dikkat et.
Alan dışılar işte, sokmayalım onları.
Onlar arkadan gelirler mi? Görebildin mi yerlerini? Sol sende, sağ bende kanka.
Çok açık etme kendini.
Aha aşağıdalar. Bu taraftalar. Onun hemen altında bir tane daha var. Dikkat et. Onun altında. Hemen altında. Çok güzel. Çok güzel. Onu öldürdük. Şimdi tek kaldı. Orada bir tane daha var.
Arka arka.
Dikkat et. Aa. Abi hemen şeyin içine gir. Şeyin içine gel.
Şu kayada.
Düşman görüldü.
Kayada mı?
Hı hı.
Tamam. O bende abi. Şu kayada değil mi?
Enemies ahead.
Aynen.
Abi. O nereden çıkarttı kafa? Ha, tamam gördüm.
Yedi bir tane.
Dur bir saniye abi. Onun hemen yanında. Onun hemen yanında.
Yedi bir tane daha. Çok iyi.
Gitti baby. Abi dur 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 dur. Bir tane de ağacın hemen ağacın arkasında o ufak ağaç var ya.
Evet gördüm.
Çıkıp da yem veremiyorum. Bir saniye. Heh, sol tarafı sende.
Aşağıdan dolanabilir.
Ben yaylım ateşi yapıyorum. Sen dikkat et.
Sen orada kal.
Hemen kayanın dibinde. Aa, çaktım ona. Bir daha yedi. Gelemez abi oradan o. Hadi çıksana elin baby'si.
Adam önünde lan.
Onu görmedim işte. Ama o değil ya. Abi iki kişi kaldı. Bir saniye ben şurada hemen bir
O alana gider kanka, o yemez daha bu saatten sonra. Yer mi? Yemez.
bilmem. Ama iki kişi kaldı. O bence o orada öldü. Onun leşi sana mı geldi artık?
Onu diyorum lan. Bana gelmez. Niye gelsin bana?
Abi aha gördüm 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 gördüm.
Nerede? Info ver. Dur gördüm.
Enemies ahead.
Kar 98'e geç abi.
Abi adamı infolayacağım diye kaçırdım ya.
Kanka öyle durumlarda çak sonra infola. Belki düşer basarız, anladın mı?
Adamlar şu bölgeden de gelebilirler.
Enemies ahead!
Dikkat et. Anladın mı?
Ama biz alan dışıyız.
Ne bekliyoruz o zaman? Biz gidelim onlara, gel. Gel abim. Ama senin olduğun bölgede değiller, benim olduğum bölgedeler abi.
Tamam, buradalar, buradalar, buradalar.
Düşman görüldü.
Sesini aldım. Alanın içindeyim. Onlar alan dışı kaldı biraz. Düşebilirim ben. Tamam bak, bayılabilirim.
Niye?
Bomba deneyeceğim.
Aldım onu havadayken. Mükemmelsin. Diğeri nerede abi?
Son bir aynı yerde, evin içinde.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ay maşallah. Ay maşallah.